Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Fatma'nın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar şundaki güzelliğe bakar mısınız? Kaç tane olmuş tepesinde? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on dört tane olmuş. Derler ya saymayın bereketi kaçar <laughs> diye. Aynen öyle olmuş. Sadece şunun tepesindeki. Şimdi arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Ee, Bangkoklularıma bakmaya geldim. Bu arada da Cesur'la alakalı bir konuya açıklık getirmeye geldim. Dün e, Cesur'u çekmiştim ve onu işte e, okula götüreceğim. Bunu arkadaşlar tabii ki yavrularını bıraktığı zaman üç ay sonra yapmayı düşünüyorum. Bunu tabii ki yavrularını hemen sokağa atıp annesinden ayırıp ondan sonra kendim de Cesur'u da gönderip üç ay sonra biz memlekete gideceğiz zaten. Okula bıraktığım zaman ben buna tam bir açıklık getiremedim. Okula bıraktığım zaman bizim okulun e, kapıda görevlisi var. Mamasını falan bırakacağız. E, ve yani eğer okula alışırsa açıkçası okulda devam eder ama buraya bırakırsak ya şu ıı, diğer evdeki kadına tembih edeceğiz ya da e, yani bir çaresine bakmak zorundayız. Çünkü şey düşünüyoruz. Gelir Cesur kapıda e, çağırır işte yemek veren olmaz diye düşünüyoruz. Şimdi e, bir tane arkadaş da yazmış ki Fatma Hanım sizin kedilerle bilginiz olmadığını düşünüyorum. Evet gerçekten arkadaşlar kedilerle alakalı çok bir bilgim yok. Yemek konusunda yazmış bir de şey diye onlar demiş e, sevginiz de yok yazmış. Arkadaşlar gerçekten böyle doğruyu söyleyeyim. Yani kedi bakmaya hazır olarak kedi bakmaya başlamadım. Yani kedi bakmaya ben böyle hazırdım. Aa, on numara beş yıldız bir durumdaydım. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Hiçbir bilgim olmadan ben kediyi, kedi bizim evimize geldi. Şimdi şu konularda bir mutabık olalım. Bu konuda da lütfen yani ben şöyle söyleyeyim. Bence beni hiç kınamayın.
Kediyi bakması gerçekten e, sorumluluk istiyor. Şu doğurma mevzusunda da gerçekten korkuyorum. Bir daha doğurursa onları da bakacağız. Düşünün yani dün gece, dün değil ondan önceki gece kalacağımız yerde kalamadık. Mesela e, bu tatilde biz, bu tatilde ara tatil oldu ya arkadaşlar. Ara tatilde biz şeye gitmeyi düşündük. E, tatile iki günde olsa ne Cesur'u bırakıp gidebildik ne yavruları bırakıp gidebildik. Video çok uzun gidiyor diye ben hani bunu böyle uzun uzun anlatmıyorum. Eşim zorluyor gidelim diye. Biz diyoruz kediler var, gidemeyiz diye. Ondan sonra onları ne yapacağız diyoruz. Şimdi gerçekten böyle hiç hesapta yokken hayatımızın bütün eksenini oluşturmuş oldular. Cesur doğum yapmasaydı şu diğer bayana tembih ederdik. Derdik ki ya derdik böyle böyle bu kedilere bir bakar mısınız derdik. Şimdi biz bunları, şimdi eşim arkadaşlar bayramda diyor iki gün bir yere gidelim diyor. Veya kardeşi var İstanbul'da, oraya gitmek istiyor. Ama bu sefer biz düşünüyoruz kediler ne olacak? Sonuçta bebek kediler de var. Cesur var. Bir de yemek konusunda arkadaşlar makarna türü bilmem ne türü şeylerle e, kediler doymaz, sadece yalar geçer demişsiniz. Yok, zaten o tür bir şey hiç vermedik. Hiç denemedik bile. Keşke yese. Şimdi Cesur bu akşam tavuk yedi ya. Yarın akşam kırmızı et istiyor. O tavuğa elini bile sürmüyor. Ondan sonra bir dahaki akşam e, salam sucuk veriyoruz mesela. Ha bu arada mama mama veriyoruz. Bir tane maması vardı. Yine o mamasını bir tık yiyordu böyle. Arkadaşlar mamayı da sevmiyor. Böyle hiç mamaya, sadece yaş mamayı seviyor. Dardanel ton alıyor kızlar. Dardanel tonu yiyor. Böyle. Yani şey kestiremiyorum. Bu sefer kızıyorum açıkçası kendi kendime. Diyorum ki nereden diyorum kabul ettim bunu eve almayı diyorum. Mesela Dardanel tonu yiyor. Yarın o yarım kalmışsa bile ona devam etmek istemiyor. İşte mamasına şey yapmıyor, elini sürmüyor. Onun başında dikiliyor, bize bakıyor.
Ee, bu sefer kestiremiyorum. Bu ne yemek istiyor? Mesela sucuk da koysan onu da yemek istemiyor. O an aklında başka bir şey var. Çok değişik bir kedi arkadaşlar. Hiç boşuna, hiç boşuna kınamayın. Bu arada da yani mecburen biz e, diyelim ki çalışıyoruz. Ondan sonra mecburen bir tatile gideceğiz. Bu esnada da bunların bakılması lazım. Mesela Cesur'u ben okuldaki görevliye artık ve eğer alışırsa gerçekten oradan getirmeyi de çok düşünmüyorum ama alışmazsa mecbur gelecek. Yani ben getirme bile desem kız o okulda okuyor, babasının okulunda okuyor. Anne Cesur peşime takıldı der, tutar getirir yani. Bu konularda hani belki çok merhametsiz şöyle böyle düşünüyorsunuz ama değilim arkadaşlar. Ben Allah'tan korktuğuma Cesur'a merhamet ediyorum. Bizimle gelmek istedi. Her sokağa çıktık, kucağımıza çıktı. Biz böyle kedi sahibi olduk. Hiçbir şey bilmiyorduk. Hatta elleyemiyorduk bile. Sadece küçük kız elleyebiliyordu. Bir yere koyacaksak da ona gel bunu al diyorduk. Bunu diyorduk işte şey yap diyorduk. Ee, oraya koy diyorduk. Arkadaşlar şunlara da su getireyim, ondan sonra konuşmaya devam edeyim. Suyu aldım geldim. Bunların altı delik değil. Bunların sulanmasını böyle kendi şununla işte yarı yarıya koyuyorum. Yarısını ona, yarısını ona koyuyorum. Arkadaşlar biz de Cesur'un durumları böyle. O yüzden hani Allah'ıma binlerce şükürler olsun. Rabbim yüreğimizden merhameti almasın. Merhamet etme konusunda hiçbir sıkıntı yok. Fakat düşünüyorum. Bayramda biz gideceğiz. Bayramda en basitinden benim ablam Bursa'da arkadaşlar. Allah göstermesin. Yani gün dönümlü, dünya ölümlü. Biraz da rahatsız ablam. Bir şey olacak olsa insan vicdan yapar. Yani bir adımlık yolda gidemedim diye. E gidemiyorum. Çünkü Cesur'un bebekleri var. Bırakamıyorum. Yani e, böyle bazı şeylere, bir de biz çok geniş bir aileyiz. Bu da var. Bir dakika balkona da geçelim de. Şimdi arkadaşlar bir de bugün biz e, sizinle kargo da hazırlayacağız. Hem Cesur konusuna bir açıklık getirirken hem de kargomuzu şöyle e, Türkan Hanım'a hazırlayacağız. Kendisine şuradan pıtırcık koyacağım.
Ee, diğer camlarımda bitkiler var. Onlardan koyacağım. Gideyim onları da alayım getireyim. Arkadaşlar şu bitkiden istedi. Bu bitki şundan. Bakın. Şundan fotoğrafını göndermiş. Bu da tek köklü. Köksüz tutar mı Fatma Hanım dedi. Şansı var. Şansından e, seradan gelenlerin içerisinden çıkmış. Ondan sonra arkadaşlar ben e, ona gideyim. İstediklerini getireyim. Ona ben şöyle şey de koyacağım. Yani e, hediye kendi bitkilerimden de koymak istiyorum. Bakın bu şu. Türkan Hanım. Şu. Bu güneş görmüşü, bu güneşi görememişi. Ee, ben ona daha önce bitki göndermişim. Büyük ihtimalle yakutu vardır diye düşünüyorum. Ama şu yakutu da koyayım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Belki yoktur. Şöyle bu yakutu da koyayım. Şöyle şu bitki. Ondan sonra şimdi bir geçeyim. Diğer bitkilerden de alayım. Şu cesur konusunu da konuşmaya devam edeceğiz çünkü. Aa, bu şekil değiştirmiş. Arkadaşlar şu benim kendi e, verigata olan çiçeğim var ya. Bu o. Dışı öyle gibi değilse de içi verigataydı. Şöyle bundan istemiş kendisi. Bir de şunlardan bakın. Şunlar, şunlar bunların yeşil olanı. Bunlar benim saksımda olduğu için tabii biraz daha böyle kocaman olmuşlar. Bir de pıtırcık istedi arkadaşlar. Ben kendisine şöyle dün buz çiçeği kopartmıştım buradan. Ee, bir de verigata buzu istemişti benden. Bak unuttum. Verigata buzun satışını şu anlık yapmıyorum arkadaşlar. Fakat hazır dedim kargosu giderken ben dedim göndereyim dedim. Çünkü istedi. Yani bu konularda yok diyemediğimi gidecek olan kargolara biliyorsunuz arkadaşlar. Verigata buz çiçeği ölmüş ama yok yani arkadaşlar. Bende de şu var, şu var. Onlar büyüsün diye işte gözlerine bakıyorum. Şimdi pıtırcık için bir ekim yapmam lazım. Pıtırcığı ekerek göndermek istiyorum. Ee, bu arada arkadaşlar şöyle cesur. Bakın mamaları akşam burayı yıkadım. Mamaların hepsini dökmüş. Şu mamayı beğenmedi. Bu mamayı beğenmemesinin sebebi hmm, eğer beklemişse yemiyor. Böyle şimdi biraz sonra buraları süpüreceğim. Hep mama dökmüş, hep mama yapmış. Ondan sonra bunu bakması öyle basit bir iş değil arkadaşlar. Kendisi dağıtıyor da.
Yani mutfak balkon olduğu için kolay oluyor. Günde iki kere, üç kere bazen yıkadığım oluyor. Geçenlerde de bir tane arkadaş yazmıştı. Fatma Hanım demişti, kediye bakmak öyle kolay bir iş değil. Balkonlarınız e, hep yerlerde mamalar oluyor diye. Şimdi arkadaşlar ben şu kendi halımı burada basıyorum. Orada e, işimi hallediyorum. Sonra bu söküm falan işlerim bittikten sonra balkonda kargo göndereceksem eğer hemen şey yapıyorum. Bu arada toprak alayım şuradan da sizinle ekim yapayım. E, işim bittikten sonra mutfak tezgahını falan toparlıyorum. O esnada da hemen balkona koca bir leğen su döküyorum. Çek çekim var buralarda. Nerede? Kızlar götürmüş. Çek çekle arkadaşlar hemen çeki veriyorum. E, balkonu yıkama konusunda da hani o şekilde şöyle. Pıtırcık da bakın şurada pıtırcıklarım var. Ama daha yoğun bir yer. Arkadaşlar şöyle bir bitkinin tepesinde büyümüş bu pıtırcıklar. Çok ilginç. Bakar mısınız? Dur. Onu öyle göndereyim artık. Bir tane bitkinin tepesinde büyümüş. Bakın şu. Hadi bunu da koyayım. Gerçi ben kendisine daha önce kargo göndermişim. Benim ilk kargo gönderdiğim kişiler çok şanslılardı arkadaşlar. Çünkü onlara çok güzel böyle bitkiler, türler gönderi veriyordum. Şu, şu güllerden de kendisine koyayım. Şöyle Türkan Hanımcığım size şundan da koydum. Pıtırcıktan koydum. Normalde pıtırcık satışta değil işte. Yani satışta olmamasının sebebi de ee, çok az olmuş olması. Öbür camlarda vardır ama üretmek istiyorum, çoğaltmak istiyorum. Bakacağız.
Söküm yaparken bitkiler çok fazla dağılıyorlar. İşte şöyle dursun. Bakın şurada da varmış benim pıtırcığım. Hiç farkında değilim ama burada bayağı varmış. Arkadaşlar burada varmış bayağı. Şunun da sulanması lazım. Çocukların sesi geliyor arkadan arkadaşlar. Kedileri seviyorlar. Bu arada bakın şöyle bir tür de var. Bundan da koyayım. Ama ben bir bakayım arkadaşlar. Eksiğim var mı? Çünkü bundan istedi. Şu özel türden istedi. Şu kalançodan istedi. Bu kalançodan şey yazmıştı. Kızıyla galiba konuştuk. Ee, büyüklerinden olsun demişti. Büyük olarak arkadaşlar kalançonun büyüğü yok ama şansına çoklusu. Ee, burada görünen kalançonun burada görünen iki tane fakat dibinde de var. üç dört tane yavrulu böyle kalanço gidecek. Ondan sonra e, kalançolarda ha bir de şunu istedi arkadaşlar, bakın. Bir de bunu istedi. Ve başka ne vardı? Başka ben hemen bir bakayım. Sayfasına geri döneyim. Evet arkadaşlar, şunları istemiş. Bunu istemiş. Çok güzel böyle yapraklarından damlalar çıkartıyor. Bunları istemiş. Ondan sonra kendisine ben başka hediye ne koyabilirim? Dün ben gül formunda bakın şunlardan kesmiştim. Bakın nasıl kabarmaya başlamışlar. Şimdi güneşi görsünler, daha da güzel olurlar. O dünkü kestiklerimden arkadaşlar şöyle bir tane koyuvereyim.
Başka kendisine ne koyayım? Bir tane tühen şu, şu örtücüden arkadaşlar. Çünkü anladığım kadarıyla bitkileri büyük büyümüş ki örtücülere başlamış. Bundan da çok yok. Bunlar benim hep şey oldu arkadaşlar ya. Öldüler. Aşağıya düşen saksımdaydılar. Öldüler. Ondan da koyayım. Şu köşeden büyüsün o. Ondan sonra çok olanlardan koyuyorum arkadaşlar. Yani şu sondan koyduklarım ekstradan. Bakın bu çok güzel bir tür. Dal atarak giden bir tür. Ondan da koyayım. En azından dal atarak büyür gider. Şu Yunus'tan koyayım. Bundan da çok yok. Yine de şöyle küçük bir parça olsun koyayım. Kendisi de büyütsün arkadaşlar. Zaten gidene kadar böyle şey kuruyor. Böyle nasıl söyleyeyim. E, dibindeki o kuruması gereken yer kuruyor. Gidince işte bir gün dinlendirir. Ekimini yapar. Benim gönderdiklerimin ekimini ama hemen yapmak lazım. Şundan alacağım da nasıl alacağım? Ondan da koyayım. Kalabalık yerinden alayım istiyorum ki biraz seyrekleşsin istiyorum. Öyle arkadaşlar. Şimdi e, bu Cesur'la olan konuda zannedersem mutabıkız. E, bu konuda ne olur hani veya şöyle söyleyeyim arkadaşlar. İnsanlar bir şeye karar verdikleri zaman bence acaba neden diye bir düşünmek lazım. Çünkü vardır bir sebebi. Mesela diyorum ya, e, ara tatilde gidemedik. Hatta eşim dedi ki o kadar bunaldım ki dedi. Yani e, illa gidelim dedi. Biz yine bir bahane bulduk. Cesur var diye gitmedik. Yavruları var diye. E, diyorum ya kediye alışık değiliz. Bakın bunlar özel tür arkadaşlar. Kediye alışık değiliz ve Yine de Allah'tan korktuğumuza, merhamet ettiğimize tabii ki çocuklar çok seviyorlar. Ee, tabii ki bakıyoruz. Tabii ki de yani asla sokağa atayım, ne yaparsa yapayımı düşünmedim ama yazın mesela, yazı, yazıda düşünüyoruz. Yani mecbur diyoruz, okuldaki bekçiye tembih edeceğiz veya buradaki bayana rica edeceğiz. Kadın bebeklerle bakar mı, bakmaz mı? Okulda şöyle bir şey var arkadaşlar. Yani, e, okula mamasını da bıraktıktan sonra bak denilir. Bakalım o gün gelince ne olacak ya? O güne yaşayacak mıyız, yaşamayacak mıyız? O kadar aslında gelecek planları kurmamak lazım yani. Bakalım gün ola, harman ola ne olacak? Bir de gönderdiğim arkadaşlar pulvinatalardan, küçük olanlardan da var elimde. Ee, işte kızarıyor mu, aynısı mı falan böyle soruları oluyor. İşte farklı türler diye arkadaşlar, güneş gördükten sonra, rengi bu olduktan sonra, ucunda en ufak kırmızılık olduktan sonra, benimkiler yemyeşil oldu şimdi kasada, kasa şurada arkadaşlar. Onlarda pulvinatalar var. Yeşillendi ama güneş gören bu şekilde kızarıyor artık. Mesela bu çok fazla kış gördü, yaz gördüğü için bu pulvinata, benim pulvinatalarım birazcık daha kırmızılar ama yeşermeye başladı onlar da. Ee, ama havai kök vermeye başladılar. Bence yeterince, diyor ki havai kök verdiği zaman ben yeterince besin topraktan alamıyorum. Benim her dalıma, benim her dalıma bir tane toprak lazım. Ve bunu bir gün böyle maalesef kesip ekmem gerekiyor. Kesmek istemiyorum. Böyle ağaç gibi devam etsin istiyorum ama arkadaşlar ben artık bunu besleyemiyorum diyor. Yani pulvinatalarım, bakar mısınız? Kafalar kocaman ve farkındaysanız yapraklar çok büyüyüp böyle kocaman serpilip gelişemiyor. Neyse arkadaşlar ya, videoyu çok uzattım. Çok konuştum. İnşallah görüşürüz. İnşallah çok daha güzel günlerde, çok daha sağlıklı günlerde, çok daha Cesur'un mevzusunu hallettiğim günlerde konuşuruz. Ee, bakalım ne olacak, gün olsun, harman olsun. Cesur'un o beyaz kedisi var arkadaşlar. Sırtı kalpli, kafası kalpli. Onu çok beğeniyorum. O da dişi, korkuyorum. Diyorum ki bunu tamamen insan ev kedisi yapar ama şöyle de bir şey var. Ben eve hapsedilmesine de karşıyım. İşe gidiyoruz, evde tek. Bu sefer strese girer.
İçeri dışarı kedisi olması iyi ama e, yani mesela Cesur çok rahatlıkla kendisini koruyabiliyor. Burası onun evinin bahçesi olduğu için burada kalabiliyor. Bir de bir arkadaş şey demiş arkadaşlar son olarak. Cesur'u demiş birisi götürmüş bir yere atmıştır demiş. Doğru yani bu doğru. Evet, birisi götürmüştür dedik. Biz de artık çok üzüldük. İşte bir gün boyunca biz besledik. İyi ki de beslemişiz. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. İyi ki de biz beslemişiz. E, çünkü artık yavrular titremeye başlamıştı. Şu kadarcık biberona e, otuz lira dedi. Sonra sütünü mamasını alalım dedik. Tüs, süt tozu kullanılıyormuş kedide. O yoktu. Pet Shop'tan yarın getirin dedik, ısmarladık. Şimdilik yarı yarıya su verin dediler. Yarı yarı, yarı su yarı süt verin dediler. Öyle verdik. Ondan sonra titremeleri durmuştu. Açlıktan titremişlerdi anneleri gelmeyince. Onu da götürüp atan artık kendi günahını çeksin. Sonra da ben dedim ki acaba peşini dedim köpek falan, çünkü parkta köpek falan oluyor arkadaşlar. Bir gün yine Cesur'un öyle peşine düşmüştü. Şuradaki ağaçların en tepesine çıkmıştı Cesur. Zor indirmiştik. Ee, acaba dedik peşine köpek düştü de gece oraya çıktı. Oradan mı geldi dedik. Ama Cesur bah- bizim bahçeye kaçar. Bizim bahçeye e, başka kedi köpek girdiğinde apartman sakinleri kızdığı için başkası gelmiyor. Başka kedi köpek girmiyor yani, korkuyorlar. Bizim bahçeye kaçardı. Nasıl oldu bilmiyoruz. Yani orası bize karanlık işte. Böyle. Yani bu konuda da yine söylüyorum arkadaşlar. Hani e, belki beni haksız görüyorsunuz ama inanın yüzde yüz haklıyım. Yüzde yüz haklıyım. Çünkü yazın gideceğiz, ne olacak? Ve biz yazın diyeceksiniz ki yazın götürün. Yazın götüremeyiz arkadaşlar. Yazın biz Akdeniz'den giriyoruz, Karadeniz'den çıkıyoruz. O kedi ya kaybolur ya ölür yolda. Az kalsın ölmenin haddine biz geliyoruz. Kedi. Yani ve gidip otellerde şurada burada kalıyoruz. Öğretmen evlerinde kalıyoruz. Çoğu yerlere bu şekilde girmek yani mümkün değil. Mümkünatı yok. O yüzden bakacağız çaresine.
Çok üzülerek yani. Çok üzülerek birisine baktırtacağız, bakacağız. Şimdi arkadaşlar ben evi topladıktan sonra şu kargo işimi bir toparlayayım. Türkan Hanım'ın kargosunu da hazır edeyim. Ondan sonra inşallah şunları da var ya, şunları bir şeye koyacağım. Bunları da bir yerine koyayım. Ondan sonra inşallah şuraya mı koysam ya, köklense de mi koysam bilemedim ki. Köklenmeden koyayım ya. Hazır videodayken aşağıya uçar mı bilemedim. Burası kuru kalıyor genelde. Şöyle dursun arkadaşlar. Sıcağı görünce köklenir. Şöyle küçükleri de var. Şöyle yaprakları da var. Bundan Türkan Hanım'a koydum. Şöyle. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Çok uzattım. Kusura bakmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın.